Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mordekaiser deneyeceğiz. Mordekaiser bildiğiniz gibi yeni güncellemeyle geldi. Ee, çok istenen bir hero'ydu zaten. Ee, zaten Wild Rift'te en çok Shaco'yla Mordekaiser, işte bu tür hero'lar çok isteniyor, çok seviliyor. Çünkü P C versiyonunda çok güçlü. Ama burada nasıl hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiç oynamadım. Skill'lerini de bilmiyorum. Beraber bakacağız. Ee, kötü oynarsam şimdiden kusura bakmayın. Ben de bilmiyorum. <laughs> Beraber öğrenmeye çalışacağız. İlk defa oynuyorum. Bu arada Yone de ilk defa geldiğinde ben hiç bilmiyordum skill'lerini falan ama böyle oynuyor oynaya, klasikte oynuyor oynaya bayağı ustalığı altı, altı buçuk falan oldu yani. Deneyeceğiz bakalım. Şu an mesela bu skill ne? Tamam, bir şey yok arkadaşlar. Öğrendik yani mesela. <laughs> Neyse devam edelim bakalım. Orman bizden istedi de vermedik. Çünkü video çekeceğiz. Char çok havalı bu arada gerçekten. Hani çoğu kişi zaten ilk geldiğinde şey yazmış. Darius'un korkulu rüyası. Mordekaiser. Yani P C versiyonunda ben kaç kere hani ormanı gank gelip diğer şeylerin gank gelip adamın hani iki v bir oynadığını gördüm Mordekaiser'in ben. Flash attı. Güzel. Yani niye attı bilmiyorum ama <laughs> Morde cidden korkutuyor galiba yani. Acayip bir çar. Ölürüz ölürüz ölürüz. Hiç girmeyelim. Minyon kaçırmak istemiyorum. Vuracağım şöyle. Tamam. Güzel, birinci skillini kullandım. Ee, Teemo'ya <clears throat> alırız diye düşünüyorum ya. Morde çok güçlü yani. Bu ne yapıyor? Bir denesem şöyle. He. Tamam. Tamam, güzel. Bu ne yapıyormuş ya? Bakayım bir. Ha, pasif. Ee, he. Güzel. Biriktiriyor hasarı. Sonra patlıyor galiba. Güzel. Şşş, lan büyük minyon alacaktım neyse. Bu ne yapıyor bakalım bir. Kendine çekiyor. O bayağı iyi. Belki de mainleriz yani. Bir de ormanda da oynanıyor zaten. Ben jungle mid main'im biliyorsunuz. Önceki videolardan da hep jungle mid çektim. İlk defa solo videosu çekiyorum. O da Mordekaiser'e denk geldi. E, adam resetlenmiş bu arada, görmedim. Şuraya atsam hadi be. O güzel vuruyor be. Birinci skill var ya yalnız. Şu iki üç şeyden itemden sonra ciddi vurur bu. Bayağı vurur. Neyse biz bir base atalım, zorlamayalım. Resetlenelim, gelelim. Çok şimdiden beğendim. Ultisini kesinlikle bilmiyorum ama e, galiba içine giriyordu rakibin. Sonra ne yapıyor bilmiyorum, bakalım bir. E, yedi saniyeyle bilmem neye sürgün eder bilmem ne. Aa, can da çalıyor.
Çok iyi. Bayağı iyi bir şey benziyor ultisi falan. Ses efektleri de bayağı iyi bu arada Char'ın.
Takımından biri katledildi.
Vallahi ben çok beğendim. Mesela bir girelim.
Takımından biri katledildi.
Anladım. Şimdi anladım şeyin Heroes'un e, ultisini. Of! Çok iyi. <laughs> Bir flash daha. Güzel. İlk defa oynamamıza rağmen öğrendik. Öğrendik öğrendik. Şunları susturmayı unutmuşum bu arada.
Alt kule saldırı altında.
Neymiş bu ya? Alamadık. Tuş takıldı. Manası da yok. Güzel abi. Bu çok güçlü olmuş gibi ya. Bilmiyorum. Şöyle iki üç itemden sonra bir görelim bakalım. Base atmış gibi yapsam. Aa buradaymış. Flash yok. Hecarim geldi. Tamam. Korkutursa öldürür beni ya.
Rakip katledildi.
Gel kanka. Tamam güzel güzel güzel. Çekebilseydim ölmüştü. Çekebilseydim ölmüştü. Nice try. Yapacak bir şey yok. Burada mantar var da basmak istemiyorum. Teemo görünmezsin. Çık kanka. Tamam. Benim totemi kırsa da bir şey olmaz. Ben şimdi mor totem alacağım zaten. Bir çekseydim giriyordum ultiyle ama neyse.
Takımından biri katledildi.
Ben bunu bir deneyeceğim ya. Bilmiyorum canım çok şu an ama. Kule altta gelirse denenir.
Rakip katledildi.
Flash da yok.
İkide iki.
Gelmedi kule altına.
Rakip katledildi.
Güzel. <clears throat> Şu an üstünlük o da kuramadı.
Takımından biri katledildi.
Ben de çok kuramadım ama adamın iki flash'ını güzel bir şekilde aldık falan yani.
Orta kule saldırı altında.
Bakalım. Mor totem almayı unuttum. Bir alayım onu. Tamam. Kuleye vurmasın Kindred. Girseydin keşke be kankam.
Bu şampiyona saldırı altında.
Gir bir. Gir gir gir. Tamam kuleye vurmasın. Çok güzel.
Rakip katledildi.
Teemo nerede? Yakalasaydım var ya neyse. Can çalıyor bu şeyi galiba aynen.
İlk kule yerle bir oldu.
Skill'i can çalıyor diye gördüm. Yanlış görmediysem.
Burada totem var mı? Yok. Görüşte yok. Güzel. Ee, Teemo. Ya hocam senin flash'ın hiç mi bitmiyor? Öldürür müyüz? Çok iyi.
İkiledi. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Aç buraya kanka. Çok iyi. Çok güçlü arkadaşlar yani. Morde ne olmuş böyle?
Rakip takım ejderi katletti.
Bir dereceli de Morde oynarız ya.
Alt kule saldırı altında.
Ne diyorsunuz?
Rakip katledildi.
Vallahi bence akar yani. Şu iki üç el daha klasik atarım ben kendim. Denerim.
Alt kule saldırı altında.
El alıştırması yaparım, ardından dereceli de girilir, üstünü kuruyor bayağı bir yani. Dur Kindred gördüm seni de.
Rakip seriye bağladı.
Yetişemem değil mi? Aynen. Hecarim de çok güçlü ya. Aslında hani kimse şey yapmıyor. Oynamıyor. Az oynanan bir çar ama inanılmaz vuruyor yani. Şunu alalım biz. Bunu da kuleye vurdurursak açarız kuleyi. Biz hemen Liandry'yi çıkalım mı? Liandry'yi çıkalım. Bir, bir tur daha beklesem şeyi de alırmışım ya. Neyse.
Rakip katledildi.
Beklemeyeceğim. Hiç vakit kaybı yapmayalım. Adam kuleye vurur falan. Gerek yok.
Takımından biri katledildi.
Zed ölür mü? Ölmedi.
Rakip aman vermiyor.
Hecarim çok kastı ya.
Rakip ikiledi.
Hecarim çok kastı.
Takımından biri katledildi.
Çektim. Çok iyi.
Üst kule saldırı altında.
Öldürür müyüz? Hadi. Yapma be. Şunu kuleye vurdurtalım. Güzel. Plate'lerimizi aldık. Buraya bir şey yapsak. Ne yapıyor minyon? <laughs> Allah Allah. Neyse. Teemo base atmış olabilir ya da görün... Aynen görünmez. Gördü beni de. Neyse. Gitti sansın ya. Ben hiç şey yapmayacağım. Dokunmayacağım minyonlara da.
Rakip durdurulamıyor.
Bakalım gelecek mi?
Orta kule saldırı altında.
Gelecek bence ya. Gel hadi.
Kule yıkıldı.
Allah Allah, gittin mi lan? Gitmiş herhalde. Bakayım manası full mü? Full gitmiş.
Orta kule saldırı altında.
Çok iyi hasarımız ya. Gerçekten çok beğendim. Acayip bir çar. Kanka Hecarim'e girme ya. Gözünü seveyim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tamam ben girmeyeceğim buna ya. Yok yok girmeyeceğim.
Rakip seriye bağladı.
Kankacım ben girmemişim. Sen niye giriyorsun be?
Takımından biri katledildi.
Ya saçma yani, orada iki kişi var.
Takımından biri katledildi.
Ben ultimdeyim hani. Ben ultimde olmasına rağmen girmedim.
Alt kule saldırı altında.
Neyse biz Teemo'yu bırakmayalım. Arkasından girmeyi deneyeceğim. De bu sürekli bir arkada otta gizleniyor da ne bileyim. Gel bakayım. Yeter, öl artık. Flash'ın yoktur umarım. Niye o kadar hızlı? Ölür mü Liandry lan?
Üst kule saldırı altında.
Ölmedi. <laughs> Ya Jinx.
Kule yıkıldı.
Nasıl tutmadı ya? Çok kasmış. İnanılmaz kasmış yani.
Rakip
Toplayacağım.
orta kule saldırı altında.
Ben bunu bir indirir miyim? Kaçıyor ya. Kaçtı kaçtı.
Kule yıkıldı.
Ölür mü Liandry? Aa güzel, Malphite öldürdü. Tamam.
Buraya kadar.
Tut beni gel. Bana ne atıyorsun oğlum ultiyi, deli misin? Teemo hiç bırakmadı ya. Teemo'cum.
Kule yıkıldı.
Kuleyi bırak oyun oyna kanka. Bayağı ciddi oynuyor klasik olmasına rağmen yani.
Rakip katledildi.
Neyse biz itelim. Gold'umuz hiç fena değil aslında.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımından biri katledildi.
Evet. Adamlar çok önde. Bunu da kıralım. Herkes orada. Biz buradan bir gidebiliriz.
Takımından biri katledildi.
Ya Ejder'e gitmeyeceğim.
Rakip katledildi.
Ne yapacağım Ejder'e gidip?
Rakip takım ejderi katletti.
Hem dereceli değil, hem zaten soloyum, hem geride takım.
Takımından biri katledildi.
Gereksiz bir ejder fight'ı.
Rakip seriye bağladı.
Sanki kazanacağız. Yani. <clears throat> Hero'yu gerçekten çok beğendim ya. Bunun çok güzel videoları çıkar. Gerçekten çok güzel videolar çıkar yani. Bana dönecekler büyük ihtimal, o yüzden aynen base attım, güzel.
Solo char'ları da iyice şey oldu hani. Aatrox'tur, Darius'tur, Mordekaiser geldi işte ne bileyim. Acayip güçlüler. Garen de hala çok. Garen geldiğinden beri böyle ve gittikçe ölümsüzlüğü fazlalaşıyor char'ın. Zed'e girilir aslında. Jhin'e girelim.
Rakip katledildi.
Jhin'i öldürürüz. Flash attı. Kanka çok hızlı lan.
İkide iki.
Tamam. Bize kalmadı ama olsun. En azından yani ultimizden kaçırtmadık adamı. Ya geldi yine bu. Biz öldürelim.
Rakip katledildi.
Hepsi asist kanka. Bana ne kaldı? Neyse. Ya durun bir artık yeter. Güzel. Açalım mı burayı Malphite? Açar mıyız? Thresh var, bir şey olmaz. Kanka bir şey olmaz la. Ölmeyeyim. Güzel tankladık orayı.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Öldün sen Jinx.
Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
Ben de ölmeden çıkayım hemen. Bir can alıp aslında orada canı az birileri vardı. Ezreal'la Kindred'da falan belki bir şey yaparız. Evet, Jhin orada tek başına. Ne yapıyor? Yok. Aslında ulti açsam alabilirdim. <clears throat> Teemo tek başına orada. Dönelim buraya bir. Teemo hep kule oynadı ya. Gidelim hemen. Hecarim çok zorlamaya başladı. O yüzden üç kere öldü. Aslında Hecarim'le benim hiç ölmediğim maçlar çok. Gösteririm Hecarim'le inanılmaz derecede kasılıyor yani. Çok güçlü çar. Hani kimse oynamıyor. Az oynanan çarlar genelde güçlü olur zaten. Tamam. Malphite A P mi kasmış? Aynen. O yüzden çok vuruyor. Az önce bir ulti attı adam. İnanılmazdı. Beni çekmesin de. Zed'i bir alalım ultimizi. Bütün combo yedik ama Mordekaiser kanka bu. İnanılmaz güçlü. Çok iyi. Şimdi alalım. Hazır elimiz değişmişken.
Katledildi.
Bu ne? Kanka tanklarım lan biraz.
Rakip katledildi.
Çok güzel, hadi.
Son nefesini verdi.
Onu da al, onu da al, onu da al.
Rakip katledildi. İkide
Çok iyi, çok iyi. Malphite çok iyi. Tam Jungle Mordekaiser videosu gelir büyük ihtimal. Önce bir klasikte gelebilir. Ondan sonra da dereceli güzel güzel çekeriz videomuzu. Son videolarımız çok güzel zaten. Bayağı iyi oynadık son videolarda. Güzel gameplay'ler var. İzlemenizi öneririm. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kanalı büyütelim inşallah.
Takımından biri katledildi.
Ee, Zed'e giremeyiz şu an. Ters bir açı. Bu ne yapıyor?
Rakip katledildi.
Ee, şu an aynı sıkıntı. Tamam, güzel. Flash bilerek attım, oradan birileri gelecekti. Aynen işte geldi zaten. Biz de keserlerdi.
Takımından biri katledildi.
Biz hemen base'imizi atalım. Bir resetlenelim bir. <clears throat> Helal olsun.
Takımın ejderi çaldı.
Kadim çıkacak. Kadimden önce aman. Şimdi bilerek bastım. Niye bastım bilmiyorum. Korkutma amaçlı. Bir ulti alabilirsem çok güzel olacak. Alamıyorum ki. Çok kötü stun var. Diğer Morde videolar büyük ihtimal çok daha iyi olur. Yani güzel gameplay'ler izleteceğim size. Bunun garantisini verebilirim. Çok güzel video fikirleri var aklımda gerçekten. Hani çok güzel challenge'lar var yani. Hepsini de yapmayı düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda tabii ki. Yani şimdi yapsam zaten adam akıllı izlenmeyecek bile. O yüzden biraz güzel bir kitlelere ulaşalım ondan sonra. Teemo direkt flash atıyor ya direkt.
Rakip seriye bağladı.
Hiç umurunda bile değil. Ben yakalarım onu.
Takımın kadim ejderhayı katletti. İkide iki.
Yapma be. Çok gitmiş, o kadar gitti mi ya?
Buraya kadar.
Neyse. Yakalayamadık Teemo'yu, olsun.
Takımından biri katledildi.
Burada Teemo geliyor. Teemo buraya gel kanka. Bunu keser miyim? Gel buraya. Kadim patla. Çok iyi.
Bir rakibi katletti. Son nefesini verdi.
Onu da keserdim. Yemin ediyorum onu da keserdim. Çok güzel. Güzel. Midi bir açalım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ben bunu ultiyi alırım. Niye almadı kanka bilmiyorum.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Neyse.
Rakip ikiledi.
Yapma be.
Takımından biri katledildi.
Yapma be. Kindred ne yapıyorsun kankam orada ya? Lazım ya. Ben it vereyim bari. Gelmişken.
Takımından biri katledildi.
Ezreal red alıyor, alsın. Ee, Baron olabilir.
Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Evet. Çünkü hiç kimse yok, gözükmüyor. Yakala onu. Helal.
Bir rakibi katletti.
Artık bir kill alayım yeter. Yakalay yakalayamayız ya. T-Rex geldi. Şimdi çok kaşındın ya. Şimdi acayip kaşındın. Şu yine bir kes.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Güzel.
Takımından biri katledildi.
Tamam, o T-Rex beni yakalayamaz.
Bir rakibi katletti.
Güzel, burada iki kill aldık en azından. Hak ettiğimiz killleri alıyoruz artık. Yeter. O öldürdüm. Ö- öldürdüm de öldüm. Tamam. Buraları itelim de adamlar baronlu yani.
Takımından biri katledildi.
Yoksa mahvederler bizi. Evet, Morde hakkında ne düşünüyorsunuz? Valla inanılmaz güçlü bir çar olmuş. Şu an solun en güçlü ilk üç çarına girer belki de, bilmiyorum. Meta'ya <laughs> hala bakmadım. Niye bilmiyorum.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
T-Rex, T-Rex öldürün artık yeter.
Kule yıkıldı.
T-Rex'i kendimize çekemiyormuşuz.
Kule yıkıldı.
Onu bir denedik. <laughs> Hecarim... Lan T-Rex. Dursana bir. Kadim var ya. Kadim'i almamız lazım. Hecarim gel kanka.
Takımından biri katledildi.
Ultiye sokamadım. Soktum şimdi ultiye. Gelsin bakayım.
Takımından biri katledildi.
Yok abi. Adam çok hızlı. Oo, Jhin çok vuruyor.
Rakip katledildi.
Bitti.
Rakip seriye bağladı.
Evet.
Katliam.
Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İnşallah çok güzel kitlelere ulaşacağız. Ben buna inanıyorum. Buna inanarak her gün video atmayı düşünüyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.